Rüyada resim çizmek, hem dini hem de psikolojik açıdan farklı anlamlar taşıyan bir semboldür. Bu rüya, kişinin iç dünyasını, hayal gücünü ve kendini ifade etme arzusunu yansıtabilir. Rüya sahibinin yaşamındaki sanatsal ve yaratıcı yönleri keşfetme isteği olarak da yorumlanabilir. Rüyada resim çizdiğini görmek içsel yolculuğuna, gelecekle ilgili planlarına ve kendini nasıl gördüğüne dair ipuçları verir. Rüyada resim çizmek rüya tabirleri arasında çoğunlukla merak edilen rüyalardandır. Rüyada resim çizmek İslami açıdan kişinin manevi yolculuğunda derin düşüncelere dalarak kendini keşfetme arzusunu simgeler. Bu rüya, Allah'ın yarattığı güzellikleri takdir etme ve insanın yaratıcılık potansiyelini kullanma çabasını ifade eder. Rüya sahibinin, Allah'ın sanatını anlamaya ve yüceltmeye yönelik bir içsel arayış içinde olduğuna işaret edebilir. Psikolojik açıdan ise, rüyada resim çizmek, kişinin duygusal durumunu, düşüncelerini ve hayal gücünü yansıtan bir semboldür. Bu rüya, rüya sahibinin bilinçaltındaki duygu ve düşünceleri ifade etme isteğini gösterir. Kendi iç dünyasını dışa vurma ve hayatındaki belirsizlikleri, arzuları veya korkuları resim yoluyla anlamlandırma çabası olarak da yorumlanabilir. Rüyada güzel resim çizmek, dini açıdan Allah'ın yarattığı güzellikleri ve ilahi düzeni anlama çabasını simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin manevi dünyasında huzur ve denge arayışında olduğunu gösterir. Güzel bir resim çizmek, kişinin Allah'a olan bağlılığının ve manevi yolculuğundaki ilerlemenin bir işareti olabilir. Rüyada güzel resim çizmek, kişinin kendine olan güvenini ve yeteneklerini yansıtma arzusunu ifade eder. Rüya sahibinin hayatında başarılı bir dönemden geçtiğini ve yaratıcı potansiyelini en iyi şekilde kullandığını gösterir. Bu rüya, kişinin kendini gerçekleştirme ve yaşamda anlam bulma sürecinde olduğunu simgeler. Rüyada araba koltuğu resmi çizmek, kişinin hayatında konfor ve güven arayışını simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin hayat yolculuğunda güvenli ve rahat bir yolculuk yapma isteğini ifade eder. Araba koltuğu, hem maddi açıdan hem de manevi olarak güvenli bir yere ulaşma arzusunu temsil edebilir. Rüyada araba koltuğu resmi çizmek, kişinin kontrol ve yön duygusunu yansıtabilir. Bu rüya, rüya sahibinin hayatındaki önemli bir karar aşamasında olduğunu ve bu süreçte güvenli ve kontrollü bir şekilde ilerlemek istediğini gösterir. Aynı zamanda, kişinin hayatındaki konfor alanını ve mevcut durumunu koruma çabasını da ifade edebilir. Rüyada duvarlara resim çizmek, kişinin manevi hayatında sınırları zorladığını ve kendini ifade etmek için yeni yollar aradığını simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin Allah'ın yarattığı evrende kendine bir yer bulma ve kendi izini bırakma arzusunu ifade eder. Rüyada duvarlara resim çizmek, rüya sahibinin içsel duygularını ve düşüncelerini dışa vurma arzusunu gösterir. Bu rüya, kişinin bastırılmış duygularını açığa çıkarma, kendini özgürce ifade etme ve sosyal veya kişisel engelleri aşma isteğini yansıtabilir. Duvarlar, kişinin yaşamındaki sınırları ve bu sınırları aşma çabasını temsil eder.
Rüyada güneş resmi çizmek, dini açıdan ilahi aydınlanmayı ve Allah'ın nurunu simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin manevi aydınlanma arayışında olduğunu ve Allah'ın yolunda ilerlemeye çalıştığını ifade eder. Güneş, Allah'ın varlığını ve yarattığı evrendeki ilahi düzeni temsil eder. Rüyada güneş resmi çizmek, rüya sahibinin umut, iyimserlik ve pozitif enerji arayışında olduğunu gösterir. Güneş, kişinin içsel aydınlanmasını, hayatındaki olumlu değişimleri ve geleceğe dair umutlarını simgeler. Bu rüya, kişinin karanlık bir dönemden sonra yeni bir başlangıç yapma ve hayatına pozitif bir bakış açısı getirme arzusunu ifade eder.